Peki. Siz e, meslek hastalıkları ile ilgili mi çalışıyoruz dediniz?
Hocam özür dilerim, onu atladık. Yani şöyle yaptığımız şey şu Yücel Hocam. E, internet e, uygulamalarımızı, yaptığımız iş yerimizdeki yaptığımız uygulamaları yazılı metinler haline getirip sitemizde paylaşıyoruz.
Çok güzel.
Karşılaştığımız problemleri paylaşıyoruz.
Çok güzel. Evet.
Evet, yani yazılı metinler haline, formlar hazırlıyoruz mesela, mevzuatta olmayıp da hani bizi kurtarabilecek formlar.
Hı hı. Yani pratik pratik şeyler bir tür.
Bunları paylaşarak,
Evet, güzel.
evet, evet,
Evet.
Çok iyi.
Yani sadece sorunları değil de sorunlara yönelik çözümleri de paylaşıyoruz diyelim Fatih Hocam.
evet, evet, üretebildiğimiz
Yani
Vallahi çok güzel.
çözümler.
Ben e, Fatih'e de söylemiştim. Bizim de böyle bir grubumuz var. Tabii böyle bir e, paylaşım şeydir ama gruplarımız var böyle. Ben daha e, iş hijyeniyle ilgili çalışıyoruz. E, epey bir süredir, yaklaşık sekiz on senedir. Oşnet Okulu diye belki içinizde duyan var mı bilmiyorum. Bir grubumuz var.
Ben üyesiyim hocam.
Öyle mi? Tamam.
Evet.
Merhabalar o zaman.
Merhaba.
Karşılaşmışızdır mutlaka.
Yok, internet ortamında takip ediyoruz.
Ee, öyle mi?
Yani şey olarak değil.
Tamam.
Evet.
Evet. Ee, orada böyle bir grubumuz var. Tabii webinar yapmadık şimdiye kadar ama önümüzdeki günlerde yaparız herhalde biz de bir tane. Ee, kurslar düzenliyorduk biz e, iş hijyeniyle ilgili bir e, senede iki defa yapıyoruz. Mayıs ve Kasım aylarında oluyordu genellikle ama işte bu sene ilk defa yapamamış olduk böylece. Ee, öyle bir grup. Ee, nasıl bir şey bunlar? Ee, spesifik olarak risklere yönelik, yani gürültü kursu, e, kimyasal kursu, toksikoloji gibi iki, iki, iki günlük e, kurslar bunlar. Temelde iş hijyeni uygulamalarını, yani ölçüm, standartlar, e, bunlarla ilgili nasıl ölçüm yapılır? Tabii işyeri hekimlerine, direkt işyeri hekimlerine yönelik değil bu aslına bakarsanız. İş hijyenisti yetiştirmeye çalışıyoruz biz Türkiye'de. Bir tane de dernek kuruldu burada, o gruptaki arkadaşların katılımıyla e, İş Hijyenistleri Derneği diye. E, yani iş hijyenini Türkiye'de biraz daha görünür kılmak, bir profesyonelleşmesini sağlamak gibi bir amacı var bu derneğin.
Peki hocam, burada şimdi iş hijyenisti derken e, yeni bir tanımlama sanki bu. Yani bu iş güvenliği uzmanı değil, iş yeri hekimi değil.
Evet. Evet.
E, üçüncü bir, yani sanki bu ikisinin e, kapsayıcı e, mı?
Evet.
Yani onu mu anlamamız gerekiyor?
Evet. Evet. Yani kabaca böyle söyleyebiliriz. Aslında hani Türkiye'de yeni ama dünyada e, yani üç e, profesyonel alandan bir tanesi.
Evet.
Yani iş sağlığının üç tane profesyonel çalışanı vardır. İş güvenliği uzmanları, işte kazalar daha çok hani onların ilgi alanı, e, odaklandıkları şey.
Evet.
E, hekim ya da sağlıkçılar diyebiliriz. Hekim, hemşire, e, sağlıkla ilgili kısımları e, çalışanlar, bir de hijyenistler, yani ortam ölçümlerini yapan, e, önlemlerin etkililiğini de değerlendiren grup e, diyebiliriz bunlara.
Hmm.
İşte Türkiye'de bu biraz daha e, henüz, yani bir takım iş güvenliği uzmanları bununla ilgili işler yapıyor fakat ismini iş hijyeni olarak geçirmiyorlar.
Hmm. Evet.
Daha çok biliyorsunuz İSGÜM'ün yaptığı işler, zaten bizim bütün çalışmalarımız İSGÜM'le hemen hemen ortak. Yani e, İSGÜM'de birçok uzman var bu alanda çalışan.
Hmm.
E, spesifik risklerle ilgili çalışanlar yani.
Hmm.
E, amacı dediğim gibi ortam ölçümlerini doğru bir şekilde yapıp onlarla ilgili önlemleri alacak e, bir e, profesyonel grup aslına bakarsınız. Yani Türkiye'deki tabii sıkıntılı konulardan bir tanesi bunun böyle bir profesyonel alan olarak e, görülmemiş olması, tanımlanmamış olması.
Evet.
Örneğin işte A grubu bir e, iş güvenliği uzmanı bir iş yerinde herhangi bir sektörde e, neredeyse bütün riskleri ölçecek, değerlendirecek, önlemini alacak. Yani dünyada böyle bir uygulama yok. Bu kazalar için olabilir fakat iş hijyeninde böyle bir uygulama yok.
Hmm.
Eğer siz gürültü ölçüyorsanız gürültüyle ilgili yetkin e, bir e, sertifikanızın olması bekleniyor. Yani gürültü ya da kimyasalla ilgili çalışıyorsanız ona spesifik bir yetkinliğinizin olması gerekiyor.
Hmm.
E, Bizde bu henüz tanımlanmış değil. İşte ona çaba gösteriyoruz.
Anladım. İşkin bu konuyu da tanımlama noktasında e, yani buna e, gerek mi görmüyorlar? Aslında istihdam e, açısından e, güzel olur. Yani örnek e, altmış üç otuz birden önce biz sahada iş yeri hekimleri olarak vardık. Ama e, iş güvenliği uzmanı denen bir kavram yoktu Türkiye'de. Bu altmış üç otuz birden sonra böyle bir kavram çıktı ve genç e, işsizlere ya da e, genç işsizliğine bir miktar çare oldu iş güvenliği uzmanlığı.
Evet. Evet. Evet.
Yani birçok mühendis arkadaş, birçok kimyager, e, F E N Fakültesi mezunları e, bu sektöre girerek e, kendilerine bir istihdam yarattılar.
Hı hı. Evet.
Şimdi e, bakanlık e, bakışı açısıyla bunun e, bir istihdam yaratılması e, noktasında e, olumlu görmüyorlar mı? Yani e, böyle bir kurul çıktığı zaman buradan yine e, bu tür arkadaşlar faydalanacaklardır. Yani biz hekimler çok faydalanmayız bu işten.
Tabii.
Çünkü bizim hekimliğimiz var ve beraberinde diğer başka şeyler de yapabiliriz bizler.
Evet.
Ama e, diğer genç işsizliği için aslında bir e, yoldur bu.
Yani şöyle söyleyeyim, e, iş güvenliği uzmanları gibi, yani diğer ülke örneklerini söyleyebilirim. Diğer ülkelerdeki e, gelişim şu şekilde, iş güvenliği uzmanları gibi her iş yerinde bir tane iş hijyenisti olsun gibi bir e, istihdam şeyi politikası yok aslına bakarsanız. Daha çok bir tür supervisor gibi çalışıyorlar ve o iş yerindeki ölçümleri yapıp önlemlerle ilgili e, gerekli e, tavsiyelerde bulunuyorlar ve bu şekilde örneğin İtalya'da biz İtalyanlarla çok yakın, Hollanda ve İtalyan İş Hijyenistleri Dernekleriyle yakın çalışıyoruz.
Hı.
Orta az diyelim ya hatta.
Evet.
E, ve e, onlarda da böyle binlerce e, iş hijyenisti yok. E, ve e, diyelim ki sizin tam olarak şöyle, sizin iş yerinizde gürültüyle ilgili bir sorunuz varsa e, e, bununla ilgili evet iş hijyenisti yapacak.
Hı. Bunun tespitini ve raporlamasını e, iş hijyenistisi yapacak.
Önlemlerle ilgili de bir iş hijyenistinin e, gelip orada bu şekilde yapılması gerekir diye. Yani o yüzden üst düzey bilgi gerektiren bir şey bu. Yani bir gürültü nasıl önlenebiliri bilecek kişi. O yüzden iş hijyenistliğinin birkaç kademede tanımlanıyor bu profesyonel anlamda. Bir ölçüm yapan tekniker gibi bir e, düzeydeki bir e, personel var.
Hı.
O alanda ölçümleri yapan o standart e, yöntemlerle. Bir de önlem alacak düzeyde e, bilgi birikimine sahip merkezler var zaten.
Hı.
E, çoğunlukla zaten birçok merkez tek konuyla ilgili çalışır. Yani akustikle ilgili çalışır ya da kimyasalla ilgili, asbestle ilgili çalışır.
Evet.
Ve onunla ilgili o e, kişiler bilinir ve sizin iş yerinizde asbestle ilgili bir sorunuz varsa onları çağırırsınız ve o sorunuzu çözmeye çalışırlar.
Hı.
Yani böyle biraz daha nasıl diyeyim profesyonelleşmiş ve e, dikey bir e, spesifik alan.
Hı. Evet.
Bazı ülkelerde sektöre özelde çalışanlar var tabii.
Evet.
Madencilikte ya da işte e, sanayide.
Hı.
Ama e, yani Türkiye'deki e, sorunlu alanlardan bir tanesi bu. E, bir iş güvenliği uzmanından aşırı derecede bir iş bekleniyor aslına bakarsanız. Bütün sorunları ölçecek, değerlendirecek, önlemini alacak.
Evet.
E, A sınıfı olduğunuz zaman böyle bir yöntem yok tabii.
Evet.
Zor bunu yapmak.
Peki bakanlık ve müdürlük İŞGÜM ne diyor bu konuda hocam?
Hocam, kimler?
İSGÜM'de birçok bu konuda deneyimli kişi var. Onlar da tabii uzmanlar bu konuda e, destekliyorlar. Hatta derneğin üyeleri bir kısmı. E, fakat işte bu bir politik karar.
Evet.
E, orada biraz e, biraz daha üst taraflara doğru gitmesi <laughs> gerekiyor diyelim bunun şeyinin.
Hı. Hı. Evet. Evet.
E, henüz oralarda bir değişiklik olamadı.
Hı.
Ama tabii biliyorsunuz laboratuvarlarla ilgili bir yönetmelik çıktı. E, yönetmelik var bir tane. E, iş hijyeni laboratuvarlarının e, adı da zaten ilk defa orada geçti. E, orada tanımlanıyor aslında bir yetkinlik tanımı var. Fakat Türkiye'de henüz bu yetkinliğin ne olduğu tanımlanmış değil.
Yani yetkin kişinin ölçüm yapması bekleniyor. Fakat ne demektir o? Tanımlanmamış. Onun tanımlanması lazım. Ne demek istiyoruz yani? Kimdir bu ölçümü yapacak kişinin kalifikasyonu?
Anladım. Evet. Tabii.
Onun tanımlanması. Bu biliniyor tabii aslında. Evet, konuyu biraz başka şeye
Evet.
Evet.
başladık ama başlayabilir miyiz bilmiyorum.
<laughs>
<laughs>